Kadirli, 28 Mayıs 2014 tarihi, şehir merkezinde tarihi bir konağın önündeyim. Bu tarihi konağın tabii hakkında bilgi toplarken Yaşar Altan isimli beyefendi hemşerimiz dedesine ait olduğunu söyledi. Evet. Merhaba Yaşar Bey.
Merhaba efendim.
Arkamızdaki tarihi konak kime ait?
Tozlulu Mustafa Hoca.
Neyin olur?
Babamın dedesi, büyük dedemiz.
Öyle mi? Baban kim?
Evet. Tahsin Altan.
Onun babası kim?
Abdüsemet, Abdüsemet'in babası.
Babası.
Evet.
Kimdir bu Tozlulu Mustafa Efendi?
Tozlulu Mustafa Efendi aslen Orta Asya'dan Kayseri'ye gelme. Kayseri'den 7 yıl Mısır'da medrese tahsili görüp buraya gelip yerleşme.
Evet.
Aslen Tozlu köyündeniz. Tozlu köyüne yerleşiyor. Tozlu köyünde kardeşi ölünce köyü bırakıyor, şehire geliyor. Tarlasını veriyor, burayı alıyor. Tarihleri söyleyebilirim. Yani doğumu, ölümü. Dur bir saniye.
Evet.
İşte hocam bir saniye.
1255'ti, onu ben biliyorum.
Orada 1255 yılında doğuyor.
55.
1333 yılında ölüyor. 1865'te Kadirli'nin Ermenilerden ilk kurtulduğu dönemde Alacami'nin ilk müderrisi ve hocası.
Öyle mi?
Evet. İlk müderrisi ve hocası valinin resmi internet yazısında, internet sayfasında var.
O zaman da şeydir yani.
Osmanlı Valiliğin bu.
Aa.
Hatta Alacami'nin bütün öğrencileri, köyden gelen öğrencileri kendi evinde okutuyor ve hiçbir ücret almıyor.
Burası hem konak hem medrese mi?
Medrese. Üstü konak, altı medrese. Olarak hizmet veriyor yıllarca.
Evet, Kadirli'nin eğitim tarihinde Tozlu Mustafa Efendi'nin gerçekten bir ev olsa yani bir katlı olur ama iki katlı hatta üç kata çıkan ilginç bir yapı, taş yapı. Burası Fırkayı İslahiye Reformu'ndan sonra yapılan medrese diye adlandırılıyor Yaşar Bey. Evet, Yaşar Bey.
Ondan sonra Tozlu Mustafa Efendi'den sonra oğlu Hacı Osman Altan 27-30 yıla yakın Kadirli Müftülüğünü. Kadirli Müftüsü.
Öyle mi? Hacı Osman Efendi.
Tabii. Hacı Osman Altan oğlu, Tozlu Mustafa Efendi'nin oğlu Kadirli Müftüsü.
Evet.
Ben de diğer oğlu Abdüsemed'in Tahsin'den olma oğluyum.
Şu an konak tabii eski yapılmış. Bu konak Mustafa Efendi'nin yaptırdığı Fırkayı İslahiye'deki konak mı?
Yaptırdı. Evet, evet, eski.
Şimdi tabii yıkılırsa bir tarih yok olacak. Ne yapmak lazım Yaşar Bey?
Valla param olsaydı 1-1,5 trilyona, 1,5 milyona alıp buraya Tozlu Mustafa Efendi Medresesi diye yazıp burayı yeşillendirip bırakacaktım. Hatta bunun için petrolümü satmak dahi istedim. Bir şeyden nasip olmadı.
Nasip olmadı. Evet diyor.